Hepinize cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Knight Online günlükleriyle devam ediyoruz. Ee, şöyle Maradon'da geziyordum arkadaşlar. Ee, bu Iron Bow artı bir rap ve Kok bir e, float diyordum. Ee, malum e, yavaş yavaş biz de Dryas'ta bir aylık bir e, C Z farm sürecimiz başlayacak. Onun için bir tane biliyorsunuz okçumuzda küpemiz eksikti. Ve de bir tane de ekstradan boğumuz olsun istedim. Ee, tabii e, bu e, küpeden sonra son kok bir küpesinden sonra e, İ B artı sekiz parası biriktireceğiz ve alacağız. Daha sonrasında sponsorumuz, e, destekçimiz Altar Tarkan'ı, Muhammed arkadaşımız P M attı ve hacım dedi gel benden de bir farma başlayacaksın, desteğim olsun dedi bu bölümde. Şöyle bakalım bir desteği ne olacak hep beraber görelim. iki yüz elli emlik bir desteği oldu arkadaşlar. Buradan Muhammed arkadaşımıza da eyvallah hacım diyelim. Videodan selamlar olsun diyelim. Ve şöyle onun da itemlerini bir gösterelim arkadaşlar. Ee, şöyle Elite'de e, Kuro artı sekiz donluk, e, Priest Krovaz yedi, işte artı, artı dokuz trial set, artı dokuz çitin setler, e, artı dokuz fabrik setler, yani ne isterseniz var arkadaşlar. Buklu set, Dragon buklu set olsun, şey olsun. E, Moonlight artı yediler, Raptor on altılar, Adaga yediler, X B artı on bir Rabbit'ler, Mage itemleri artı dokuz Elite, e, her türlü item var arkadaşımızda. Avedon, Avedon Rap on beş. E, hemen hemen yani aradığınız tak olaraktan aradığınız işte Lego üç mü lazım, Hero üç mü lazım, e, Heros üç mü, Sos üç mü, işte ne bileyim ne istiyorsunuz yani, Glass üç mü, Iron Neck üç mü, ne isterseniz Drakisinden tutun bütün Int B P, S T R, Priest, e, Tank Priest, Mage, Warrior, ne isterseniz var arkadaşlar. E, çok güzel itemler var. Olmasa bile araştırır, eder, bulur. Onda, e, ben kefilim.
E, o da aleykümselam, keyifli yayınlar diye mesajını iletti. E, şurada da her videoda gösteriyordum. Şurada kurardı. Onlar da sağ taraf e, elit, sol tarafta da e, ufak itemleri kuruyor. S B Drake var mesela. Asaslar için çok yani kullanılabilecek uygun yollu bir Drake arkadaşlar. Hani gidip de Iron Neck alacağınıza hani bu tarzda S B işte ya da A B tarzında yani bir Drake'i almanızı tercih edin. Çünkü e, serverda sağlam asaslar var. E, zaten Weapon Breaker dokuzlar ucuz olduğu için e, Moonlight filan da var. Jamadar yani almanız lazım. Jamadar defansı bir, yani bu da bir ideallerden birisi. E, ekonomik bir Draki pendant arkadaşlar. E, işte artı dokuz fabrikler, H P basılı, Ske üç, işte Searching Sky'le H P Recovery Warrior'lar için, farm atanlar için. Eskiden A üç dönenler e, yani Gata arkasındayken Warrior'ların garanti itemiydi bu. Baskın çok geldiği için e, direkt bunu S S sekizi takar, moba vurmaya başlar, ölmezlerdi. E, Lupus üç, Lugias yedi, Favorin üç, e, S S artı altı. Yani istediğiniz itemler bulabilirsiniz. E, pazarlık yaparsınız. Bizden geldiğinizi söylerseniz e, ufak yollu bir elinden gelenini yapar, indirimini yapacaktır. Buradan da tekrardan teşekkür ediyoruz ve bakalım bu bölümümüzde neler yapacağız arkadaşlar. Hep beraber görelim. Evet arkadaşlar, şöyle geldik akşam J R'mize. Ee, bu tavşanı D yani kamp birde kestik. Yani şuradan görünür mü bilmiyorum. Silindi mi silinmedi mi? Ee, beş nokta yedi yüz X veriyor arkadaşlar. Bir de üç tane Holy Pot verdi bana. Tabi parti başkanına bir şey veriyor mu? Son vuruş atana bir şey vermiyor. Tam olarak bilgim yok. Ee, Kamp ikidekine yetişemedik. Vurmadı bazı arkadaşlar falan fesmekan. Ee, şöyle hemen S A C C yazalım. Partimizde o güzel bir Priest arkadaşımız var. Ee, bir adet Warrior'ımız, iki adet Mage'imiz, üç adet de Rogue'miz var arkadaşlar. Ee, bakalım J R'nin sonunda D yani Deva'da falan görüşürüz. Ben bakalım bir odaları bir atlayayım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, bu J R'mizde lose'ladık. Güzel bir P K attık aslında ama şu iki tane mage arkadaşımız abi inip bir atak daha yapamadan hep öldüler. Hep öldüler. Bakın hep aynı nickler. Yani hep bir kere ben araya sıkıştım. Bir kere öldüm. Şu kadar kill'de bir kere öldüm. Gerisi mage'lerimiz, Allah razı olsun. Yani adamlara diyorum ki inmeyin. İşte yani bak yazdım mesela. Magelerimiz içeri kadar girmesiniz mesela burada bir yazdım. Da üst yukarıda da yazdım. T P oynayın diye. X'i daha yazar yazmaz Bismillah dediler. X öldü. Yani inmeyin abi, gidiyor. Niye öyle? Ondan önce zaten öldün yazdım. Daha da yukarı çıkayım görürsem. Ee, Magelerimiz ikisi T P oynayın dedim. Yani adam bırakmıyor abi. Yani çok zor değil yani bu. Yani git geç abi, guardın oraya git. Yani ne bileyim şurada sağda solda direk var. Oraya git. Ama yapacak bir şey yok. Bu oyunda hani herkes serbest oynanan bir oyun. Ee, zevk alabiliyorlarsa yani güzel. Yani demek ki zevk alıyordur. Neyse, moblardan bir tane bilek aldık arkadaşlar. Bir tane de e, lose maalesef ki. E, iki bilekle bugünü kapatmış oluyoruz. Bakalım bir maraton gezintisi yaparız büyük ihtimalle. Bakalım. Devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu şekilde maratonumuza geldik. Ee, bir önceki videomuzda sizlere Dryads'ta mage itemleriyle ilgili bilgiler vermiştim sayın arkadaşlar. Ee, şimdi de sizlere oyunun en değerli farm çarı Int B P ile ilgili bilgiler vereceğim ve e, itemleriyle ilgili ne alabilirsiniz, ne yapabilirsiniz, e, ne kadara mal olur diye sizlere bahsedeceğim arkadaşlar. E, Int B P Priest'ler şu anda değerli genel olaraktan, e, aslında bütün serverlarda değerli oldu. Bunun sebebi de hani masrafı yok yani. E, C Z'ye çıktığında bir tek S V olayı sıkıntı oluyor. E, fakat diğer türlü bir sıkıntısı olmuyor. Çünkü e, defansı yüksek oluyor, canı yüksek oluyor. S T R Priest'e göre e, mana sıkıntısı olmuyor. Hemen kalkan takabiliyorsunuz. Hem kalkan hem de silahınız sağ elinizde olduğu için e, karşı tarafa karşılık verebiliyorsunuz. Ve de e, şu an için Genie Farm'ı Da en rahat e, karakterde int B P oluyor. Çünkü S T R Priest'te işte Fabric set alıyorsunuz. M P Rek'le e, giriyorsunuz olaya. yüz yirmi A P'li I I artı dokuz varsa mesela kullanamıyorsunuz silahınızı. Rush Breaker kullanmak istiyorsa ama bir Smite dokuz aldığınızda veya Ruaye, serverımızda U T C'miz açık arkadaşlar. Ruaye aldığınızda mesela A P'niz düşmeden, e, karakteriniz neyse onunla bam güm dalıyorsunuz. Ee, şöyle size seçenek olarak da şöyle bir büyük pazar açıyoruz. White Silver Earning alabilirsiniz arkadaşlar. Ee, şöyle göstereyim sizlere. Artı biri mesela. E, defans çok güzel bunda. Ee, bunların da artı birleri bir G B, artı ikileri üç G B, artı üçleri ise sekiz G B arkadaşlar. E, serverımızda artı üç takı almak en mantıklısı. Daha uyguna geliyor. Direkt artı üç almanız daha güzel olur sizler için arkadaşlar. Ee, bunu şöyle seçelim. Ee, küp olarak Golden Earning alabilirsiniz arkadaşlar. Golden Earning. Ee, bunda sadece ne defans ve int çok yüksek oluyor. Ee, özellikle A P'niz çok yüksek oluyor. Şöyle artı üçünü göstereyim hatta. yirmi int veriyor arkadaşlar. yirmi defans veriyor. Ee, hatta şu şekilde şey yapalım. Şu itemi de white, yani artı üçünü karşılaştıralım sizlerle. Ee, direkt şöyle üç yapalım. bir koyalım. Ee, on iki int verirken yirmi int veriyor. yirmi defansa otuz beş defans veriyor. Ee, şu anda serverımızda çok sağlam itemler olduğu için tabii ki de C Z'de farm yapmak isterseniz White Silver Earning almanızı öneriyorum arkadaşlar. Ama A P Geniye farm filan tarzına takılacaksanız, yani ben ölsem de sıkıntı yok derseniz tabii ki de Golden Earning almanız önemli. Ee, fiyat olarak da fark var. Şöyle Golden Earning'lerin artı birleri yüz elli M, artı ikileri dört yüz yirmi M, artı üçlerini de on iki G B civarında bulabilirsiniz arkadaşlar. Ee, şöyle de bir şey söylemek istiyorum. Int B P'lerin takıları hep yani aynı takılar olduğu için oraya aslında gitseniz bile mesela Int B P'nin itemleri pahalıdır arkadaşlar. Bunu unutmayın işte. Yani takıları pahalıdır.
Bu da Genie'den dolayı yani. Benim öngörüşüm. Ee, nek olarak da tek bir takı önerimiz var. O da tabii ki de Amulet of Goddess artı üç bir int B P'nin olmazsa olmaz itemi. Tabii Drakilerin dışında yani. Draki kupon bir şey yani. Draki size kalmış bir şey. Ee, tabii işe yarayanlar da çok para ediyor açıkçası. Amulet of Goddess'ların da artı birleri iki yüz yetmiş beş M, e, artı birleri iki yüz yetmiş beş M, artı ikileri yedi yüz M, artı üçleri ise yirmi G B arkadaşlar. Beltimiz olarak da en önemlimiz Glass beltimiz. Hem antimiz hem de yirmi beş int bonus veriyor. Hem defansımız hem yüz yirmi beş can veriyor arkadaşlar. Ee, bu hemen hemen oyunun en pahalı takılarından birisi diye de söyleyebilirim. Glass Belt'in artı biri üç yüz elli M, artı ikisi on G B, artı üçü de yirmi yedi G B civarında satın alabilirsiniz arkadaşlar. Yüzüklerimiz içinde Platinum Ring alacağız. Platinum Ring böyle mi yazılıyor? Yanlış yazdık. Ring yazayım. Buradan daha kolay bulacağımı düşünüyorum. Şöyle inelim bakalım bir plat nerede? Platinum nasıl yazılıyor? Onu da beceremedik yani. <laughs> Şaka gibi yani. Plat ring, plat ring. Plat yazsam daha kolay mı çıkacak acaba? Plat. Plat, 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 plat. En altta mı oluyor acaba? Birazcık earning, platinum, earning, platinum ring arkadaşlar. Aynen bulduk. Ee, bu da otuz beş defans ve yirmi beş e, int veriyor. Dualini taktığınızda elli int bonusu almış oluyorsunuz. Platinum ringlerin de artı birleri üç G B, artı ikileri sekiz G B, artı üçleri yirmi iki G B civarında arkadaşlar. E, int trial setlerimizde onu seçmeye gerek yok. Artı yedileri dört G B'den rahatlıkla bulabilirsiniz. Normalde int trialler yani H P'leri e, yirmi beş otuz M iken int basılıları çok daha pahalı. Şu anda pazarda selde bazen hiç bulamıyorsunuz. bir G B'den kuruyorlar parçalarını ama dört G B'ye rahatlıkla bulabilirsiniz. Ee, bir önceki videomuzdaki Mage'deki M P bonuslu e, Rons set gibi mesela parçaları iki yüz seksen M, iki yüz yetmiş beş M, buyları var iki G B ama H P'leri, H P basılır Rons yedi daha ucuz. M P'si basılmıyor mu anlayamadım. Ee, mantığıma göre de upgrade yapanlar direktmen mesela Rons'u götürüyor artı yedi, sonradan işte H P, M P, cartını curtunu basıyor. Onu bir türlü çözemedim yani. E, Priest triallerde ise e, int bonuslu trialler serverımızda pahalı arkadaşlar. E, gerçi bunun bir sebebi de mesela şu da olabilir. Int B P direkt kasacaklar, yan karakterini aktarmak falan gibi bir şeyler de var yani. E, silah olarak da Smite Hammer alacağız arkadaşlar. Bunun da artı yedisine şöyle bir seçelim. E, artı yedi Smite'larımız serverımızda yüz, yüz on M, yüz yirmi M o anki pazarın durumuna göre değişiklik gösteriyor. Artı sekizleri ise beş G B'den arkadaşlar. Artı dokuzda on bir bin T L, on iki bin T L civarlarında. Artı dokuz Smite. Güzel bir itemdir. Ee, tabii ki de yani herkesin de hayali olan yani şöyle bir Ruaye, hatta şöyle yapalım. Yani orijinalini gösterelim arkadaşlar. Artı yedi Ruaye yüz kırk dört A P'li, ee, çok güzel bir item yani. Hatta şöyle yapayım. Ee, şunu bir seçeyim arkadaşlar. Şu Smite'ı da artı dokuz yapalım. Yani hangisi daha mantıklı siz ona karar verirsiniz arkadaşlar. Şimdi Smite artı dokuz dediğim gibi on bir bin on iki bin T L civarında. Ee, Smite'ımızda yüz kırk A P'miz var. Flame damage yüz. Ee, S T R bonus on altı veriyor. iki yüz kırk mana, iki yüz onda can veriyor arkadaşlar. Ruaya artı yedilerimizde on bin T L'ye serverımızda bulabilirsiniz şu anda. Ee, Ruaye'de yüz kırk dört A P'li doksan altı Lightning damage olan, e, res olarak da bütün resistlerden otuz birer veren bir silahımız. A P'miz daha yüksek olacaktır. dört A P çok, e, fark ettirir yani. E, M P R olarak da tabii ki de arkadaşlar Lupus Hammer alacağız. Lupus Hammer artı yedimiz de e, Int B P'de Solele taktığınız yani M P rek A P'si bir atak bile olsa, bin atak bile olsa atağınızı değiştirmeyecektir arkadaşlar. E, Lupus Hammer hani bu yüzden dolayı artı altısını da alabilirsiniz. Sadece ne int bonusu biraz daha düşük olacaktır. M P rekorisi fark etmeyecektir. Bunu da artı altı Lupus Hammer'lar sekiz G B, artı yedileri ise on dört G B'den bulabilirsiniz. Ee, hani gidip de yani bu Lupus Hammer'ı almayayım da direkt işte bir iki M M P rek alayım da diyebilirsiniz. Ancak oradaki, e, sizi fark ettirecek olan, mesela şuradan göstereyim arkadaşlar. Aldığınızda M P reklerimiz var. Yani gideyim de şu şekilde M P rek alayım. Hani zaten A P'si elli de olsa bin de olsa fark etmiyormuş diyebilirsiniz. Ama e, Lupus Hammer artıyı da aldığınızdaki o yirmi dört int bonus vermesi sizi çok daha, e, şeyinizi, atağınızı arttıracaktır yani. Şu int bonus yirmi dört acayip bir şey. E, tabii ekonomik olsun derseniz de çok fark etmiyor yani. Artı altısı da yirmi iki veriyor. E, arada altı G B verilir mi verilmez mi? O sizin size kalmış bir şey. Kalkan içinde hani baskın yediğinizde karşılık vermek için tabii ki de ekonomik olaraktan D S artı sekiz alabilirsiniz arkadaşlar. O da dört G B'den rahatlıkla pazarda bulabilirsiniz. Hızdan alabilirsiniz. dört yüz onu dört yüz on beşe falan kururlar ama yüzde üçlük vergiden dolayı, e, arkadaşa yazdığınızda, iletişim kurduğunuzda trade'den rahat alabilirsiniz. Tabii şunu unutmayın. Her daim pazarlık sünnettir. Pazarlığınızı en son dakikaya kadar, e, kullanın arkadaşlar. E, bunu da dipnot olarak söyleyeyim. Bakın mesela bu arkadaşımız yüz kırk, yani yüz otuz beş M'den koymuş artı yedilerini. No rep. Y-, bak yüz kırk dört, yani yüz on, yüz yirmi, yüz onlara buluyorsunuz. Acele etmeden, e, alırsınız yani. Şöyle bakalım. Bu arkadaş aynı kişiler galiba. Hani şeyi göstermek is-, istiyorum aslında. Buyunu bulabilirsek buyunu göstereceğim ama şu arkadaş da acayip bir takı alıp satar yani.
Boyu var mı acaba? Neyse. Girip daha net bir şekilde bakarsınız siz. Aynı adamın büyük ihtimalle de tek bir kişinin şurayı kapatmış komple. Ee, yani int B P'mi dizmek isteyen arkadaşlarımız için de bu şekilde bilgilendirmiş olayım. Ee, şu anda serverımızda int B P yani çok değerli. Yani bütün serverlarda değerli aslında. Ee, Genie Farm'ında şu anda en mantıklı olan, e, farm çarı. Çünkü potu bile hesap et, et, hesap etmek zorunda kalıyorsunuz. E, heliniz var. Mananız gitmiyor. Çoğu yerde gitmiyor yani. E, şu gra-, bujiyi de göstereyim. Yani on bir buçuğa alınır. Buji artı sıfır. E, serverda zannetmiyorsam bir tane artı yedi artı sekizde basıldı diye duydum. Ama tam olarak bilmiyorum. Yanlış bir bilgi de vermek istemeyeyim arkadaşlar. Ee, bu arada bir tane I B artı sekiz aldık. Ee, yavaş yavaş okçumuza geçiş yapacağız. Farm yapmaya başlayacağız arkadaşlar. O da şöyle bir tane yan bov olarak artı yedi I B, bir tane de artı sekiz I B aldım. Ee, bir tek şu kalan parayla da bir tane küpemiz eksikti. Ee, bir tane küpe alacağız ve, e, hayırlısıyla yavaş yavaş böyle C Z'de takılmalara başlayacağız. Riyasımızda aramıza gelmek isteyenler olursa da, e, buyursun gelsin. Ee, bu bölümümüzde bu kadarlık olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için hepinize teşekkürler. Sağlıcakla kalın efendim.